Sakral çakranın vücuttaki toksinlerin atılması tüm bağırsak sistemleri, rahim ve prostat sistemlerini ve üreme sistemlerini etkilediği için önemli rolü vardır. Enerji titreşimleri bozulmuş dengesiz sakral çakra insanda idrar sorunları, böbrek taşları, sırt bölgesinin alt kısımlarında ağrılar, jinekolojik ve prostat problemleri gibi fiziksel beden rahatsızlıklarına neden olur. Seksüel olarak kendimizi sağlıklı ifade edebildiğimizde cinselliğin bir sorumluluk veya bir mecburiyet gibi algılamayız. Cinsel benlik ve kimlik karmaşası yaşamamak için çocuklukta yüklenen benlik karmaşasını fark edip bu konu üzerinde çalışılmalıdır. Eğer cinsel dürtülerimiz ve arzularımız az ise sakral bölgede dengesiz bir enerji akışı var demektir. Özellikle toplumumuzda bir yandan en çok düşünülen ve en çok konuşulan ama bir o kadar da ayıplanan ve lanetlenen bir olgudur cinsellik ya da farklı cinsel tercihler. Yetişme tarzlarımız cinselliğe bakış açımızda etkileyici bir unsur olduğu için bu bölgede blokaj oluşturmaya neden olabilir. Cinselliği bastırmanız, reddetmeniz bu çakranın çalışmasını negatif yönde etkileyecektir. Sakral çakra dengede olduğu zaman herhangi bir insana ya da nesneye kendimizi bağımlı ve muhtaç hissetmeyiz. Sevgi daha üst kademeye yöneltecek nitelikte kıskançlıklardan tamamen arınmış, özgüvenli ve kendimizi özgür ve bağımsız hissederiz. Onurlu ve güçlü olmak, sakral çakra yaşamımızda adil olma yönümüzle beraber başkalarıyla aynı fikirde paylaşımda bulunabilmeye etkiler. Sakral çakra dengede olduğunda sevgiyi doğal olarak koşulsuzca alır ve veririz. Herhangi bir suçluluk ya da utanma duygumuzu baskılayamadan yaşamın akışı içerisinde akışı anda yaşayabiliriz. Sakral çakra dengedeyken sınırlarımızı genişletebiliriz. Yeniliklerden çekinmeyiz ve korkmayız. Duygusal iletişimimiz en üst seviyede olur. Eğer yaşamımızın herhangi bir noktasında intikam alma arzusu hayatımızı etkiliyorsa, güç manyağı olmuşsak ve bu güç ile yoldan sapmışsak, biraz önce bahsettiğim cinsel sapkınlıklarla beraber cinsel tercihlerde farklılıklar yaşıyorsak, sakral çakramızın sağlıklı çalışmamasından kaynaklanır. Sakral çakranın doğru bir enerji akışında olması için sağlıklı cinsel tercihler seçmemiz gerekiyor. Bunun için çok eşlilikten uzak durmak, ruhsal anlamda düşük enerji aura alanlı negatif yüklü kişilerle cinsel birlikteliklerden kaçmak, korunmak, enerji alanını bu tür kişilere açmamak bu yüzden önemlidir.
İnsanlarla ilişki kurmaya başladığınız andan itibaren enerji bağları oluşur. Kurulan bu enerji bağları tensel temasa dönüştüğünde bu görünmez enerji bağlarıyla enerji kancaları oluşur. Zamanla kanca enerjiler hayatınızdaki tüm enerjiyi enerji vampirliğiyle çekerek tüm frekansınızı düşürür. Birbirlerine enerji transferi yaparak birbirlerinden enerji çekmeye başlarlar. Böyle ilişkilerde kişilerin ya birbirlerinin frekanslarını yükselterek ya da düşürerek enerji vampirliği yaparlar. Karışan enerji alanları kişilerin manyetik rezonansını bozar. Cinsel birliktelikler sırasında kişilerin birbirlerinin en mahrem olan kök çakralarını açması eterik enerji ve kancalar yoluyla transferin gerçekleşmesine neden olur. Kişilerin birbirlerini duygusal ve ruhsal anlamda depresif duygularla korku ve kaygının, kendi yaşamlarındaki huzursuzluklarının, karma sıkıntılarının ve kök inançlarının, hatta kıtlık bilinçlerinin dahi transfer olmasına neden olur. İki kişi birbiriyle ilişkiye girdiği andan itibaren kancalar enerji alışverişi yapmaya başlar. Enerji akmaya başlar. Akan negatif enerjiler ise kişilerin hayatında daha gergin huzursuzluklar yaşamalarına neden olur. Karmik ilişki ağları oluştururlar. Karmik ilişkiyi daha önceki videolarımda açıklamıştım. O videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Bu kişiler birbirlerini maddi ve manevi anlamda aşağı çekerler. Aktardıkları negatiflik temizlenmediği sürece ayrılsalar dahi, sonraki hayatlarında yeni ilişkiler kursalar dahi benzer olumsuzlukları yaşamaya devam ederler. Ta ki bu kanca enerjiler temizleninceye kadar ve kanca enerjiler sadece psikik ameliyatlarla temizlenir. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Alma ve verme dengesi için bu gerekli. İçinde bulunduğunuz bedenlere sağlık, ruhlarınıza huzur olsun. Sevgiyle ve huzurla kalın.